Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Apple TV 4K'ya yakından bakacağız. Apple TV nedir, ne işe yarar ve almamız gerekiyor mu? Aynı zamanda uygun fiyatlı bu televizyon boxlarından farkı ne? Bunları sizlere anlatacağım. Bu videonun sonunda Apple TV hakkında her şeyi bileceksiniz. Size göre mi, değil mi? Bunları anlayacaksınız ve açıklamalar kısmındaki linke giderek de oradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu 8K bir şekilde çekiyoruz. Oldukça detaylı bir şekilde olacak ve aklınızda soru işareti kalmayacak. Eğer teknolojiyi yakından takip ediyorsanız Furkan Karaca YouTube kanalını takip edebilir ve devamlı olarak bu şekilde işinize yarayacak ürünleri görebilir, telefonları görebilir. Aynı zamanda da tabii ki beni destekleyebilirsiniz. Şimdi Apple TV konusuna gelelim. Aslında şu anda görmüş olduğunuz bu küçük kutu Apple TV. Ne manaya geliyor? Sizler şu anda benim yaptığım gibi bir monitörü akıllandırabilirsiniz. Sizler evinizdeki herhangi bir televizyona Apple TV'yi takarak direkt olarak Apple'ın gücünü, ekosistemini verebilirsiniz. Diyelim ki sizler geldiniz televizyona Apple TV taktınız. Televizyonunuz aynen şu hale dönüyor. Bakın şu anda bunun sizin televizyonunuz olduğunu düşünün. Burada direkt olarak App Store'u görebiliyorsunuz. App Store'a girdikten sonra buradaki uygulamaları indirebilir ve direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da sizler tekrar ana sayfaya gelebilir. Burada Apple'ın servisi olan Apple Arcade'i kullanabilirsiniz. Apple TV'yi kullanabilirsiniz ve buradaki diğer servisleri kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki cihazın televizyonumuzu ya da ekranı olan herhangi bir şeyi akıllandırdığını anladık. Ama şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. Furkan, ben açıklama kısmındaki fiyata baktım. Ben Mi Box'ta araştırıyorum. Mi Box da gerçekten çok güzel bir cihaz. Ben bunu neden alayım ki diyebilirsiniz. Şunu söyleyeceğim. Aslında bu sorunun cevabı Android mi kullanmak istiyorsunuz, Apple mı kullanmak istiyorsunuz? Eğer bir Mi Box satın alırsanız ya da Android işletim sistemini kullanan bir cihaz alırsanız Android işletim sistemi kullanmış oluyorsunuz. Ancak benim gibi şu anda Apple TV'yi kullanırsanız Apple'ın özelliklerini kullanacaksınız. Peki bu ne manaya geliyor? Zaten videonun ilerleyen zamanlarında bunu anlatmış olacağım. Ama açık bir şekilde şunu söylemek istiyorum. İki cihaz da birbirinden farklı. Mi Box'ı da inceledim. Ona da bakabilirsiniz. Ve gelin şimdi buradaki cihaza da yakından bakalım. Açıklama kısmının ikisinde linkini koyuyorum. Artık tercih tamamen size kalmış. Tabii ki videonun sonunda da tavsiye vereceğim. Sonuna kadar izleyin. Hangisini almanız gerektiğini de anlatacağım. Şimdi buradaki ana menüye baktığımızda işin temeli bu cihazın akıllı olmasından geliyor. Akıllılık dediğimiz zaman bir App Store'umuz olur ve buradaki App Store'un içerisine istediğimiz uygulamaları indirebiliriz. Tabii ki de Disney Plus indirebilirsiniz, Todo indirebilirsiniz, Gain indirebilirsiniz, Tabii indirebilirsiniz. Bunların herhangi bir sınırı yok. Buradaki herhangi bir dizi izleme platformunu kullanabiliyorsunuz. Peki bu nasıl oluyor? Hemen gelin ben size göstereyim. Mesela benim burada Netflix'im var. Netflix'in uygulamasını indirdim ve aynı Android Box'larda olduğu gibi ya da Android bir televizyonda olduğu gibi sizler buradan hızlı bir şekilde Netflix'e erişebiliyor ve uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Tekrar App Store'a geldiğimde burada Apple ekosistemi kullanmanın bazı faydaları var. Sizler Apple ekosistemi kullandığınız için geliştiriciler, yani bu uygulamayı yapan insanlar size hizmet ediyorlar ve burada görmüş olduğunuz gibi nispeten daha kaliteli ve daha işlevsel uygulamaları görebiliyorsunuz. Mesela burada bir yarış oyunu varmış 69 lira. Farklı bir oyun var 29 lira. Tabii ki de buradaki uygulamaların birçoğu ücretli. Burada istediğiniz oyunları oynayabiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi biraz pahalılar.
Alt tarafa doğru geldiğimde burada evde egzersiz uygulamalarını görebiliyorsunuz. İşin açıkçası bunların hepsini denemedim. Ama günün sonunda Apple ekosistemini kullanarak bu şekilde birden fazla uygulama türünü elde edebilmek oldukça keyifli. Bakın bağımsız oyunları gösteriyor, ücretsiz uygulamaları gösteriyor. Now TV'nin uygulaması var, Star'ın uygulaması var, beIN Connect'in uygulaması var ve sizler burada istediğinizi yapabiliyorsunuz. Herhangi bir reklam değil ama bilmeniz için söylüyorum. TV Plus gibi bu televizyonları canlı bir şekilde internet üzerinden veren uygulamalara da girerseniz televizyonda izlemeye başlayabiliyorsunuz. Zaten mesela biraz önce gördüğünüz Star'ı da izleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Burada popüler ücretli uygulamaları da görüyorsunuz. İşte bu M3U Player. Mesela buradaki IPTV Player, IPTV kullananların kullandığı bir uygulama arkadaşlar. IPTV'de buradaki Apple TV'nin içerisinde kullanabiliyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, Apple TV'de IPTV'yi kullanmak Android'e göre biraz daha sıkıntılı. Eğer ben tamamen IPTV kullanmak için bir akıllı cihaz istiyorum diyorsanız açıklamalar kısmındaki Box uygulamasına bakın. Bu arada yayıncılıktan ekmek kazanan birisi olarak da kaçak yayıncılığa hayır diyorum. Haberiniz olsun. Ben uyarımı da yapmış olayım arkadaşlar. Şimdi alt tarafa doğru geldiğimde buradaki uygulamaların sınırının olmadığını zaten görebiliyoruz. Ve aşağıya doğru geldiğimde artık App Store'un bittiğini görebiliyoruz. Peki ben neden Apple ekosistemini kullanmak isteyeyim? Çünkü Apple'ın hizmetlerini kullanabiliyorsunuz. Hemen burada Apple Music'i görebiliyorsunuz. Spotify'ı da kullanabilirsiniz. Evet, Mi Box'ta kullanabiliyorsunuz. Ancak Apple Music'i hızlı bir şekilde burada kullanabiliyorsunuz. Benim şu anda herhangi bir Apple Music üyeliğim olmadığı için şu anda ana sayfaya girmiyorum. Sol tarafa geldiğinizde Apple TV'de FaceTime yapabildiğinizi görebiliyorsunuz. Fotoğrafları görüyorsunuz. Şu anda benim fotoğraflar uygulamasına girdiğinizde iCloud'umdaki fotoğrafları görebiliyorsunuz. Eğer iCloud'u kullanan birisiyseniz iPhone'da, Mac'te ya da farklı herhangi bir Apple cihazınızda sizler fotoğrafları eşitlediğinizde anında buraya geliyor. Yani telefonunuzdaki, tabletinizdeki fotoğraflara buradan da erişebilmek gerçekten güzel, keyifli bir lüks. İşte bu yüzden ekosistemi kullanmanız gerekiyor. Tekrar ana sayfaya geldiğimde Apple Arcade'i görüyorum. Ben gündelik hayatta Apple Arcade'i kullanmıyorum. Çünkü o kadar da oyun oynayan birisi değilim. Ancak aylık 70 lira gibi bir fiyata, ilk başta biraz pahalıydı. Ancak aylık 70 lirayı hak ettiğini düşünüyorum satın alanlar için. Buradaki oyunları reklamsız ve uygulama içi satın alımsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İşin en güzel tarafı Asphalt 8'i sizler bir PlayStation koluyla beraber direkt olarak bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Buradaki Apple TV gerçekten güçlü bir cihaz. İçerisinde A15 Bionic var. A15 Bionic aslında 2-3 nesil önceki iPhone'un işlemcisi. Ancak o kadar güçlü bir işlemci ki buradaki uygulamaları tabii ki de çok rahat bir şekilde oynatabiliyor ve sizler de oynayabiliyorsunuz. Hani arada sırada oyun oynarım ama bir oyun konsolu almak istemiyorum dediğinizde böyle NBA'yi hemen kol bağlayıp oynayabiliyorsunuz. Gerçekten keyifli ve güzel bir oyun deneyimini sizlere veriyor. Buradaki oyunları zaten eğer Apple Arcade'i araştırmak isterseniz Apple'ın internet sitesine gidip bakabilirsiniz. Apple TV şu anda sadece satın alarak kullanabileceğiniz ya da kiralayarak filmleri izleyebileceğiniz bir platform. Mesela ben Çöl Gezegeni'ni burada satın aldım. Neden satın aldım? Yani bunu Farklı şekillerde de izleyebilirdim. Nasıl izleyebilirdim? Örneğin Netflix'e gelseydi oradan da izleyebilirdim. Ya da kaçak bir şekilde izleyebilirdim ancak bunu istemediğimizi zaten söyledik. Arkadaşlar, Apple TV'nin içerisindeki buradaki filmleri satın aldığınızda tam kalite olarak izleyebiliyorsunuz. Peki tam kalite ne demek? Benim televizyonum gerçekten de güzel bir televizyon. Mesela buradaki görmüş olduğunuz dizilere baktığınızda hemen şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Mesela Omen İlk Kehanet. Burada şunu görebileceksiniz. Bakın alt tarafta 4K'yı destekliyor, Dolby Vision'ı destekliyor, Dolby Atmos'u destekliyor. Eğer televizyonunuz bu formatları destekliyorsa en yüksek kalitede dizi ve filmleri izleyebiliyorsunuz. İşte bu güzel bir deneyim. Şimdi şöyle de bir şey söyleyebilirsiniz. Furkan, Netflix gibi bir Apple servisi yok muydu? Evet vardı ancak Türkiye'de açık değil. Haberiniz olsun. Ekosistem içerisindeki uygulamaları anlatmaya devam edeceğim. Hemen şöyle biraz geri gelelim. Burada podcastleri görebiliyorsunuz, iMovie'leri görebiliyorsunuz ve ayarları görüyorsunuz. Apple devamlı olarak buradaki cihazı güncelliyor ve sizler her zaman için bir Apple cihazına yakışacak şekilde güncel uygulamalar kullanıyorsunuz. Nasıl yönetiyoruz? İki şekilde yönetebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi iPhone'daki remote uygulaması. iPhone'dan buradaki cihazı yönetebilirsiniz. Hani buradaki kumanda kaybolursa anlık olarak çok işinize yarar. Buradaki kumandaya baktığınızda buradaki dokunmatik yüzeyle çok rahat bir şekilde alıştıktan sonra arayüzde dolaşabiliyorsunuz. Pause tuşumuz var, ses tuşumuz var, sesi ayarlayabiliyorsunuz ve burada da hemen ana menüye gelebileceğiniz tuşları görüyorsunuz. Sağ tarafa baktığınızda da Siri'yi görebiliyorsunuz. Siri 6 farklı insanın sesini ayırt edebiliyor ve size özel olarak cevap verebiliyor. Siri'ye istediğiniz soruyu sorabilirsiniz ya da istediğiniz dizi filmi açabilirsiniz. YouTube aç. Bakın çok hızlı bir şekilde YouTube açıldı. Sizler bir Apple TV satın aldığınızda çok hızlı bir deneyim elde ediyorsunuz arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Buradaki Apple ekosistemindeki cihaz gerçekten başarılı bir şekilde çalışıyor. Peki Apple ekosisteminde olmanın tamam anladık Furkan. Yani iPhone'u televizyona getirdik. iPad'i televizyona getirdik. Bu kadar mı benim Apple ekosistemi kullanma özelliğim? Hayır. Sizler buradaki Apple TV'yi kullanarak iPhone'unuzu hiçbir gecikme olmadan, Mac'inizi hiçbir gecikme olmadan televizyona ya da benim gibi monitöre yansıtabiliyorsunuz. Çok hızlı çalışıyor, çok başarılı çalışıyor. Bunu söylemiş olayım. Eğer isterseniz evde eşinizle beraber televizyon izlemek istiyorsunuz, çocuk uyanmasını istiyorsunuz. İkiniz de aynı anda AirPods'unuzla hemen Apple TV'ye bağlanıp istediğiniz filmleri izleyebiliyorsunuz. Ya da diyelim ki sevgilinizle film izlemek istiyorsunuz. SharePlay denen bir özellik var. Hemen aynı anda sizler SharePlay ile beraber bir film açıyorsunuz ve karşıdaki Apple TV ile senkron bir şekilde dizi izlerken sevgilinizle konuşup film hakkında fikir alışverişi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Örneğin buradaki ekran bana doğru renkleri göstermiyor olabilir. Yani maviyi çok mavi gösteriyor olabilir. Hani hoşuma gitmeyecek bir renk kalibrasyonu olabilir. Bakın buradaki renk ayarlarını görebiliyorsunuz. Peki ben buradaki kalibrasyonu nasıl yapabilirim? Bakın alt tarafta kalibrasyon bulunuyor. Buradaki renk dengesini tıkladığınızda renk dengesini ayarlayabileceğiniz bir alan çıkıyor. Sizler iPhone'u ekrana yaklaştırıyorsunuz.
iPhone monitörün vermiş olduğu renkleri görerek diyor ki Apple TV'ye sen çok sarı veriyorsun, bunu biraz düzelt. İşte bu gibi bir iletişimle beraber kalibrasyon özelliğini kullanıyorsunuz ve gerçekten hızlı bir şekilde bu işlemler tamamlanmış oluyor. Buradaki cihaz 4K Dolby Vision, Dolby Atmos'u destekliyor. 5.1, 7.1 ses sistemlerini destekliyor. Ve aynı zamanda sizler aslında alabileceğiniz en yüksek görüntü kalitesini alabiliyorsunuz. Ama şunu unutmayın. Televizyonunuz Full HD'dir. Televizyonunuz Dolby Vision desteklemiyordur. Buradaki cihaz biraz israf olur. Haberiniz olsun. Apple TV açıklama kısmına bıraktığım linkten satın alırken farklı seçenekler görebilirsiniz. Mesela 64 GB. Ben niye 64 GB'lık bir Apple TV alayım? Ya da 128'lik de alsam olur mu? Olur ama buradaki Apple Arcade oyunlarını ne kadar çok cihazınıza indirirseniz işte o kadar sizler depolama alanını kullanmış oluyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Şu anda benim cihazım internette Wi-Fi ile beraber bağlanıyor. Ancak Ethernet girişine sahip olan bir versiyon daha var. Benim tavsiyem 1000 lira daha fazla verin ve onu satın alın. Çünkü bu kadar uygulamayı, bu kadar yüksek görüntü kalitesini Wi-Fi üzerinden kullanmaya kalkarsanız tam verim alamayacaksınız muhtemelen. Bu tercihi yapın. Peki ben neden Wi-Fi ile bağlanıyorum? Çünkü Apple Zorlu Center'dan aldım bu cihazı kendi paramla ve Ethernet girişine sahip olan kalmamıştı. Ondan dolayı da ben buradaki cihazı sizlere anlatıyorum. Buradaki Apple TV'yi akıllı evde de kullanabiliyorsunuz. Akıllı evlerin şöyle bir özelliği var. Ben eve bir kamera bağlamak istiyorum. Kamerayı da uzaktan izlemek istiyorum. Evdeki ışıkları uzaktan yönetmek istiyorum. İşin içine bu uzaklık girdiğinde ana hub denen bir cihaz almanız lazım. Ana hub ne? Apple TV. Ana hub ne? Bir iPad. Ana hub ne? Bir HomePod. Sizler buradaki cihazları ana hub yaparak evinizdeki kamerayı izleyebiliyorsunuz. Kameranın kaydettiklerini iCloud'a yedekleyebiliyorsunuz. Ya da uzaktan yönetim gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle de bir özelliği var. Aynı zamanda buradaki cihazı HomePod'la da kullanabiliyorsunuz. HomePod deyince aklıma geldi. Söylemiş olayım. Notlarıma baktım. Anlatmadığım bir detay olduğuna inanmıyorum. Her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Peki soru şu. Ben neden 2000 liraya Mi Box ya da popüler o box'ları almak yerine gidip 7000 lira Apple'a vereyim ki diyebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Apple premium bir marka. Sizler 2000 liraya aldığınız bir cihazda şu şekilde bir tasarımlı kumandaya sahip olmayacaksınız. Bu ekosistem özelliklerine sahip olmayacaksınız. Bu servisleri kullanamayacaksınız ve tabii ki de sizlere 4K görüntü kalitesini bu kadar başarılı servislerin içerisinde verebilecek bir cihaz alamayacaksınız. Apple ekosistemine dahil olmayacaksınız. Yani sizin kaybedeceğiniz şey şu. iPhone diğer cihazlarda ekranı o kadar iyi yansıtamazsınız. Sizler direkt olarak buradaki ekosistem özelliklerini kullanamazsınız ve buradaki kaliteli tasarımı satın alamazsınız. Ama diyelim ki benim zaten çok da Apple cihazım yok diyorsanız ya da Apple ekosistemine çok da ilgi duymuyorum diyorsanız, abi 2000 lirayla 7000 lira arasında fark var diyorsanız Mi Box'ı satın alabilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Evinizde bir Android televizyon varsa, mesela benim evimde şu anda OLED 907 Plus çok güzel bir Philips televizyon var. Arkadaşlar buradaki Philips televizyonun içerisindeki Android sürümü bana çok yeterli geliyor. Kendi zaten Dolby Vision, Dolby Atmos gibi birçok şeyi destekliyor. Bundan dolayı da herhangi bir şekilde böyle bir akıllı cihaza ihtiyacım olmuyor. Devamlı iPhone'u yansıtmak istiyorumdur. Devamlı Mac'i yansıtmak istiyorumdur. Apple Arcade'i televizyonda oynamak istiyorumdur.
Okey. Ama devamlı Netflix, YouTube kullanan birisi için benim bu özelliklere de çok da ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Haberiniz olsun. İşin özü, sizler eğer istiyorsanız Apple ekosistemini alabilirsiniz ama istiyorsanız da bırakmış olduğum linkten Mi Box'ı alın ve mutlu olun. Ya da benim gibi bir akıllı televizyonda satın alabilirsiniz. Benden şimdi bu kadar. Son bir nokta daha uyarı yapayım. IPTV hakkında çok soru geliyor. Dediğim gibi desteklemiyorum ancak bu cihazda kullanması biraz daha zor. IPTV yasal olarak da kullanabileceğiniz yöntemlerini kullanmak isterseniz yasal olmayanı desteklememekle beraber alın arkadaşlar, Mi Box'ı kullanın. Benden şimdilik bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu cihaz bana Apple tarafından gönderilmedi. Kendim satın aldım. Bundan dolayı da hani kanala abone olsanız da beni desteklerseniz ben böyle şeyleri daha fazla yapmaya devam ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.